Gözüne dokunmayın, gözüne. Ne göze hocam ya? Pantiklik ameliyatı bu. Tamam işte gözüne dokunmayın siz. Ama dediğim gibi, göze dokunmak yok. Hiçbir ameliyata girmedi. Acil hasta geldi. Ve başka bir yatağına hazırlatıyorum. Ameliyata girmeyecek. Işıkları söndürün. Başından beri görüyordu onları. Ne arıyorsunuz? başından beri bize sorunun ne olduğunu anlatmaya çalıştı. Başından beri gördüğü manzarayı anlatmaya çalıştı. Kimse onun dilinden anlamadığı için çizerek anlatmaya çalıştı hatta. Ona ne yediğini sorduğumda bana bunu gösterdi. "Neden bahsediyorsunuz? Ne görmüş olabilir ki?" Tümör değil bu. Alapdere. Solucan bunlar. Gözünün içinde yüzüyorlar. Hayvan, kum havuzuna dışkılar. Çocuk, kum havuzunda oynarken kumu yer. Herhalde nereye varmaya çalıştığımı anlamışsınızdır. Dışkısında parazit yok tamam mı? Bay Lisa Karis kurtçukları ...insanlarda dışkı yoluyla atılmazlar. Ormanlık bir yere yakın mı yaşıyorsunuz. Evet. Evinize yakın yaşayan bir hayvandan bulaşmış olmalı. Belli ki bu hayvan ara sıra evinizi ziyaret ediyor. Evrim kum havuzunda oynuyor. Dışkısını yapıyor hatta. Seni e bir komu test etti. Tamamını edemedi herhalde. Öyle değil mi? kurtçuklar emirin bağırsağından vücudun geri kalanına yayıldılar. Akciğerlerine saldırdılar. Bu da bağırmaya ve efüzyona neden oldu. Karaciğerini istila ettiler. Ölü karaciğer hücrelerini tüm vücuda yolladılar. Gözlerine saldırdılar. Gözlerini çevreleyen kaslara saldırdılar. Bu da gözünün ters takla atmasına sebep oldu. Gözleri için lazer fotokoagülasyon yapalım. Çocukları öldürmek için de yüksek dozda benzimidazol verin. Nasıl yani? Hepsi bu kadar mı? İyileşecek mi hocam? Müjde. Emir'in bir yere gittiği yok. Uzun yıllar sizinle beraber olacak. Hocam iki dakikanız var mı? Evet. Asperger sendromu otizmin nadir görülen hafif bir türüdür. Tipik belirtileri arkadaşlık kurmada ve akranlarla oynamada zorlanma, alışılagelmiş sosyal kuralları kabul etmekte sorun yaşama, rutinlerdeki ya da ortamlardaki değişimlerden hoşlanmama, mesela koltuklarındaki değişiklikler, Tamam bu soruncusu şakaydı. Ateşte asperger yok. Onun sorunu tam bir, çekilmez biri olması. Peki sence neden bu vakayı aldı? Ebeveynlerine güvendiği için mi çocuğun, yoksa küçük bir çocuğa yardım etmek için mi? Bu çocukta kendisini görüyor. Ve aslında kendisine yardım etmek istiyor. demek değil aslında daha çok ihtiyacı var sen otizmli değilsin. Asperger sendromun da yok. Ama olmasını isterdin. Tabii. Neden? Çünkü bu seni özgür kılardı. Sorumluluklarından muaf tutardı. Genç kızlarla rahatça takılabilirdin. Ve en önemlisi... ...bir pislikten ibaret olmadığını gösterirdi. Yaptıklarında meşrulaştırırdı. Peki böyle sürekli ensende buza pişirip sana bilmiş bilmiş nutuklar çeken birisini pislik yapan koşullar nelerdir? Hı? Doktor. ilk öpücük. 8 eder, mutluluk cetvelinde, 8, 8 eder. Ölümün kıyısından son anda kurtarılan bir çocuk, 10. Çok rahat 10 eder. Ama onlar, olsa olsa altı buçuk. Çünkü nasıl bir hayata dönmek zorunda olduklarının farkındalar. Dışarıda şey doğru yolu Evet bakalım. Hocam çok teşekkür ederiz gerçekten Ateş Bey. Eminiz çok büyük. Sağ olun hocam. Oğlumuzun hayatını kurtardınız. Çok teşekkür ederiz. Şey İyi. Hadi babacım. Kanalımıza hmm. abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.